Merhaba arkadaşlar, uzun süredir yoğunluktan para kazanma videoları çekmiyordum. Bugün Tosla'da yıl sonuna özel düzenlediği bir para kazanma videosundan bahsedeceğim. Tosla'da arkadaş davet etme görevini yapan üyelere yüz Türk Lirası hediye ediyor. Daha önce kanalda Tosla ile ilgili videolar mevcut, Akbank'ın uygulaması olduğu için rahatlıkla güvenebilirsiniz. Daha önceki etkinliklerde yüz on Türk Lirası kazanmıştım. Bu zor zamanlarda uygulamalardan bu tür para kazanma kampanyalarını asla kaçırmamanızı öneriyorum. Tosla hesabı olmayanlar ve benim davet kodumu kullanıp üye olursa ek olarak on Türk Lirası daha kazanıyor. Kampanyaya katılmak için uygulama ana sayfasında bulunan kampanyalar kısmında, arkadaşlarını toslayan yap, yüz Türk Lirası kazan, adlı kampanyanın altında bulunan arkadaşını davet et kısmına tıklıyorsunuz. Burada bulunan davet kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Her davet ettiğiniz arkadaşınız da on Türk Lirası kazanıyor. Herkese bol kazançlar.